Pitbull köpekleri, eski dönemlerde boğa güreşlerinde kullanılan güçlü çene yapısına sahip, bodur, tıknaz ve son derece çevik köpeklerdir. Dünya genelinde pitbull köpekleri son derece popüler bir üne sahiptir. Bu güçlü hayvanları ister sevin ister sevmeyin, dikkat çekici bir köpek türü olduğu yadsınamaz bir gerçektir. İşte pitbull köpeklerinin bazı özellikleri. Sadık ve sevecen, pitbull köpekleri yakınlarına karşı sadık, sevecen ve arkadaş canlısıdır. Kaslı ve güçlü, pitbull, kaslı, bodur ve çok güçlü kas yapısına sahiptir. Bu güçlü fizyolojik yapıları sayesinde iyi tırmanabilirler. Apartman hayatına uyumsuz, aktif ve çevik yapıları nedeniyle apartman hayatına uyum sağlayamazlar. Bahçeli evler veya çiftlikler, pitbull köpekleri için daha uygun yaşam alanlarıdır. Eğitim, pitbull köpek eğitimi, diğer köpek cinslerine göre biraz daha zordur. Uzman bir eğitmenin yardımıyla doğru komutlarla eğitilmelidirler. Koruma içgüdüsü, pitbull köpekleri doğuştan var olan koruma içgüdüsüyle hareket ederler. Çene yapılarındaki güçlü kaslar, onları etkili bir şekilde koruma yapmaya yönlendirir. Göz alıcı görünüm, badem gözleri, güçlü çene yapısı, kısa saçları ve dik kulakları ile pitbull köpekleri sevimli gözükmesinin yanı sıra güçlü bir duruş sergilerler. Pitbull köpekleri, doğru bir eğitimden geçtiklerinde uysal bir pete dönüşebilirler. Ancak bu güçlü hayvanların eğitimi uzman bir eğitmen tarafından verilmelidir. Pitbull köpekleri, doğası gereği güçlü ve agresif hayvanlar olmalarına rağmen sahiplerine karşı sevecen ve sadıktır. Bu özellikleriyle hem dikkat çekerler hem de sahiplerine güven hissi verirler. bir iki üç dört. Pitbull köpekleri, farklı türleri arasında Amerikan Pitbull Terrier, Amerikan Staffordshire Terrier, American Bully ve Staffordshire Bull Terrier gibi cinsler bulunur. beş. Her biri kendi özellikleriyle tanınır ve farklı köpek türlerinin bir araya gelmesiyle oluşmuşlardır. Bu güçlü ve karakteristik köpekler, doğru bakım ve eğitimle harika evcil hayvanlar olabilirler. Ancak sahiplerinin sorumluluklarına dikkat etmeleri önemlidir.